Belki de beslenmeyle çözemesek de iyileştirebiliriz. Belki de çözebiliriz.
Bak anneciğim, bak bak suya nasıl girdi, gel. Bak nasıl yüzüyor, ayaklarına bak.
Sana, sana ne koyalım oğlum?
Önce Hasan, sonra sen. Maşallah.
Sadece Yaman'la Arda'yı çağırdılar.
<laughs> Yere çöp atmak çok yanlış. Biz hangi mevsimdeyiz?
Sonbahar.
Sonbaharda ne olur? Evet. Efendim, efendim bir tanem. Kartlarımız var. Şimdi sana göstereceğim. Bu yumurta kartımız, tamam mı? Hı, bunun gibi olması gerekiyor. Onun gibi olması için buradan hangi şekli oraya yapıştırmak lazım? Siz biliyor musunuz?
Bu.
Hangisi?
Bu.
Evet, doğru bildin. Arkadaşımızı alkışlayalım. Şimdi sana yardımcı olacağım. Birlikte yapıştıralım, tamam mı?
M.
Şimdi son yumurta için hangisine ihtiyaç var? Dadat. Yanlış cevap beyefendi. Hangisi? Dadat. Dadat.
Setupçı. E.
Ellerine sağlık.
İki.
Şimdi kendinizi alkışlayabilirsiniz.
Dada.
Çok güzel yaptınız. Tebrikler.
Dada. Kendi. Dada donut.
Aynı dilleri öğrenmişiz. Ve bazen tam tersi oluyor. Çok da keyif vermeyen bir şey fark ediyorlar. Benzer kelimeler, benzer cümleler, benzer hayatlar. Ve bu kadar benzerliğin içinde özgünlük sessizliğe çekiliyor sanki. Evet, bir yandan da bu benzerlikte bir güzellik de var. Birbirimizi anlayabiliyoruz, birbirimizden öğrenebiliyoruz, birbirimizle bir yakınlık hissedebiliyoruz, birbirimizden öğrenebiliyoruz. Yani bence bu çağın hem nimeti hem de imtihanlarından biri haline geliyor birbirimize benzememiz.
Görüşürüz.
Anneciğim, ben kendim tuttum.
Hadi çık tamam.
Ben.
Hayır ya, bizim orada hep böyle ya.
Ama zehirli olabilir dedi.
Ya bak hayır ya. Ya biz zaten yemiyoruz hemen canım.
Ama demek ki var yani.
Ha, bu bak şey diyor bu. Evet, bu değişik bak.
Pof mu? Ellerini sakın şey yapma, dikkat et.
Baba bu bu neden sen çocuğum?
Hı hı.
Ha?
Gel.
Dedi dedi.
Dokunmayın oğlum, onlar farklı.
Burada. Bak burada burada.
Evet, evet, çubuklarınıza dokunun. Sen de bir tane al. Evet, çubuklarınıza dokunabilirsiniz.
Bak burada.
Evet, sen de bul bir tane.
Bak burada.
Sen de kendine bir çubuk bul. Onunla dokunabilirsiniz. Ellemek yok, tamam mı?
Budu.
Bak, papatyalara bak.
Budu budu. Ne budu?
Gel gel.
Bata bata bir domo.
Duymuyor mu? Mantar neredesin de?
Bata bir domo. Bak domo.
Abi bu mantar nerelerde oluyor ya? Şöyle bir ortamda mı oluyor?
Bak ne buldum. Bak.
Buraya duman etmişler ha.
Bata bata.
Neredesin?
Yedi.
Seni bulup yiyeceğiz.
Hmm. Hmm. Bata do.
Bak anneciğim, burada ne olmuş?
Oh.
Ne olmuş?
D D O B O G me.
Kim kesmiş bu ağacı?
Baby, touch me. Uti, utu, I, B, hayal, bo.
Yok anneciğim hayvan.
Ama bak, o da bo.
Yok bir tane.
Ama bak, o da bo.
Baban seni korur. Bak o mantarın kalanı.
Ada.
Böyle sopalarımızla. Dın.
Dun, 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 dun.
Su mu tutuyorsun? O bir hortum mu?
Tamam. Da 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 da. Hadi.
Yürü.
Hadi.
Ben, ben çobanım, siz benim kuzularımsınız. Hadi yürüyün kuzular.
Du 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 du.
Hadi kuzu. Hadi kuzu. <laughs> Ne? Ağacı kesmişler. Kuzucuk.
Üç, dört, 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 pa, dört, pa, dört, ada gidiyor.
Gece oldu, ay çıktı.
Ben, ben de gideyim çocuğum. Bırak, çocuk çocuğu.